Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bi vechil kerim ve sultanihil kadim min şerri şeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsele rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu ala men ahya'd-dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve ala âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve lev asîrâ. İlemu enne afdalel kitâbi kitâbullah ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesâtuhâ ve külle muhtesin bid'a ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedin muttasile nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâl: Âti bâbel cenne yevmel kıyâmeh feesteftihu feyekulul khâzin men ente feyekulu bike ümirtu la eftaha li ahadin kablek. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi ilk hadis harf sırasına göre usulü böyle Elif, B, T, S, Cim, H, yani Arapçadaki alfabe harf sırasına göre hadisleri seçiyor. Elif'ten başlıyor. Ati babel cenne yevmel kıyame. Kıyamet gününde cennetin kapısına gelirim. Festeftihu, kapıyı çalarım. Sesle değil, eliyle tak tak vururuz. Kapı vurmak Kur'an'ın emridir. Başkasının eve gireceğiniz zaman la tedhulu buyuten gayre buyutikum hatta testenisu ve tusellimu ala ehliha. Başkasının evine mesken masuniyeti vardır, dokunulmazlığı vardır. İslam'da kanun bu. Bugün kanun da öyle. Başkasının evine haber vermeden giremezsiniz. Cennette peygamberimizin şimdiye kadar yeri yurdu değil. Dünya hayatını yaşamış. Evet, dünyada yaşamış. Cennete girerken kapıyı çalıyor. Festeftihu, kapıyı çalarım. Feyekulul hazinu. Hazin der ki men ente, sen kimsin? Feyekulu ben derim ki Muhammed, ben Muhammed'im. Feyekulu bike umirtu en la eftaha li ahadin kableke. Senden evvel hiç kimseye bu kapıyı açmamakla zaten emrolmuştum. Buyur der. Hadis budur. Şimdi bunları açıklayacağız.
Bunları açıklayacağız çünkü burada çok incelikler var. Bir kere eti gelirim diyor. Halbuki Arapçada ca'e fiili de gelmek demektir. Eci'u dememiş, eti demiş. Şu halde Peygamberimizin cennete götürülüşü özel. Özel. Çünkü kainat onun hürmetine yaratılmış. Allah'ın Habibi, Cumhurbaşkanının bir yere gitmesiyle senin gitmen bir oluyor mu? Onun için ayrı programlar yapılıyor. Peygamberimiz kainatın efendisi. Onun hürmetine yaratılmış. Demek ki cennete götürülüşü bile özel bir merasimle. Fatıma anamız da özel bir merasimle gidecek cennete. Peygamberimiz haber veriyor. Güzel insanlar, peygambere çok yakın olan güzel insanlar böyle özel merasimle cennete götürecekler. Allah bizi onların katarından ayırmasın inşallah. Eti kelimesi bunu ifade ediyor. Ona saygı ifade eden bir götürüşle, o götürüldüm, geldim ifadesini taşıyor bu. Evet, şimdi cennetin kapısına geldim. Kıyamet günü bu mahşerde, yani kainat yıkılacak. Bizim inancımız böyledir. Amentü'nün bir maddesidir. Kur'an-ı Kerim'e göre böyledir. İsrafil Aleyhisselam sur üfleyecek, sura üfleyecek, kainat yıkılacak. Ne zaman yıkılacağını Allah bilir, kimse bilmez. Kim şu gün yıkılacak derse yalan söyler. Gaybı Allah bilir. Allah bildirirse bilir. Peygamber de söylememiş. Ondan sonra bir sur daha üfleyecek. Her ölen dirilecek. Mahşerde toplanacak. Mahkeme-i Kübra kurulacak. Mutlak hakim Allah. Bütün insanları Adem'den, Adem Aleyhisselam'dan kıyamet kopana kadar gelip geçen bütün insanları yargılayacak. Mahkeme-i Kübra. Burada haklar adalet yerini bulmamışsa, haklar alınmamışsa, zulümler ortaya çıkmamışsa hiç endişe etmeyin. Kılı kırk yaran bir mutlak hakim Allah, her şeyi görüp bilen Allah, her şeyin zabıt tutulduğu defterler, delillerle her haksızdan haklı olanın hakkını alacak. Zulümler ödeştirilecek, öyle bir gün gelecek. Bizim inancımız böyledir. İşte bundan sonra bu muhakeme, yargılamadan sonra cennete gidilecek. İlk giden demek ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olacak. Efendimiz olacak. Şimdi ben diyor oraya giderim. Burada incelikler şu. Cennet şeffaf. Dışarıdan içerisi görülüyor. Cehennem de öyle. Mahşer halkı cenneti de görüyor, cehennemi de görüyor. Tabii herkes durumunu biliyor. Kendi durumunu biliyor. Cehennemlik olanlar cehennemi görünce üzüntüleri artacak. Cennetlik olanlar cenneti görünce bir an evvel hesap görülse de şuraya bir girsem diyecekler. Görüyorlar. Peygamberimiz gidince şeffaf olmasına rağmen kapıyı vuruyor.
İçerideki görevli melekler hazin, onların başı Rıdvan. O hazin görevli, cennet görevli meleklerine hazin denir. Cehennemin görevli meleklerine zebani denir. Kur'an-ı Kerim'de var bunlar. O cennetin görevli meleklerinin başı Rıdvan gelir, başkasına gelmez. Sadece Peygamberimiz için geliyor oraya. Özel muamele dedik ya, özel olarak gelir. Bildiği halde Peygamberimizi men ente der. Sen kimsin? Niçin böyle söyler? Peygamberimiz konuşsun da şeref yab olayım diye. Konuşma şerefine ereyim diye. Görüyor halbuki şeffaf dedik ya. Bildiği halde sen kimsin diyor. Konuşayım diye. Onunla konuşma şerefine ereyim diye. Ondan sonra Peygamberimizin şu sözü de çok anlamlıdır. Fekulu Muhammed. Peygamberimiz de ben Muhammed'im demez. Ben kelimesi yok. Muhammed der sadece. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem edep haya timsalidir. Enaniyet, benlik kör şeytanlıktır. Anadolu insanı böyle söyler. Benlik kör şeytanlıktır. O çünkü Adem Aleyhisselam'a secde et dedi Allah, etmeyeceğim dedi. Ben ondan üstünüm, ben ondan üstünüm dedi. Etmedi, şeytan oldu. Allah'a karşı koydu, kafirlerin başı oldu. Benlik davası gütmek şeytanın işidir. Peygamberimiz bak konuşurken inci döküyor. Ben demiyor. Orada ondan küçük. Gerçi öyle deyince hemen olmaz da o kelimeyi kullanmak bile istemiyor. Bize diyor ki ben, ben demeyin. Söyleneni dinleyin. Çünkü ben diyen adam başkasının sözünü dinlemez. Gerçekleri kaçırır. İstişare müminin şeysidir, niteliğidir, özelliğidir. Ve emruhum şura beynehum. Başkaları soracağın. Başkaları sana bir şey söyleyin. Ben senden üstünüm, çekil oradan demeyecek. Dinleyecek. Ve fevka kulli zi ilmin alim. Her bilenin üstünde daha iyi bilen biri vardır. Ayet bu. İnsan insandan, el elden üstündür. Dinleyecek ben demek bunlara engel olur. Gerçeği görmeye engel olur. Dinle bakalım. İşine gelmezse yine kabul etme. Ama bir kere dinle. Bir kere dinle. Peygamberimiz bununla onu ifade ediyor. Ben demeyin. Bu bilinçte, bu havada olmayın. Onu bize mesaj veriyor. Muhammed'im diyor. O zaman diyor ki işte feyekulu bike umirtu en la eftaha li ahadin qableke. Senden evvel zaten hiç kimseye açmamak üzere emrolunmuştum der ve ondan sonra Peygamberimiz içeriye girer. İçeriye girdikten sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkasından Müslümanlardan ilk cennete girecek olan bizim ümmetimiz, ümmet-i Muhammed.
Peygamberimiz baş kumandan önü çekti. Arkasından ümmeti, onun şerefiyle bizim de ümmetimizin şerefi var. İlk hak bizim, son gelmiş olmamıza rağmen 3 grup hesapsız gidecek cennete. 3 grup. Evet, bunlar da peygamberimizin ümmetinden. Diyorlar ki nereden biliyorsun ya Resulallah? Abdest azalarından biliyorum. Abdest alınan azalar, su değen azalar pırıl pırıl nurlanacak. Gurran minel gurran muhaccelin, bu demek. Hadislerde geçiyor. Müminlerin nuru olacak. Onun için abdesti güzel almak lazım. Abdest azaları nurlansın diye daha çok yıkamak lazım. Dirsekler falan kuru kalmaması lazım. Evet efendim. Bu hadis-i şerif böyle. Şimdi cennet hakkında da size bilgi verelim. Cennet de cin kelimesinden gelen bir kelime. Cin de örtmek demek. Evet, Gümüşhaneli Hazretleri öyle diyor. Ağaçlar, sular, muazzam, akla hayale gelmedik güzellikler var. Gölgelik olduğu için, ağaçlarla örtüldüğü için cennet bahçeleri böyle cennet denmiş. Cennet, Kur'an-ı Kerim'e göre, diğer hadis-i şeriflere göre, evet öyle güzel. مَا لَا عَيْنٌ رَأَتْ وَلَا اُذُنٌ سَمِعَتْ وَلَا خَطَرَ عَلَى قَلْبِ بَشَرٍ. Hiçbir göz görmedi o güzelliği. Hiçbir kulak duymadı öyle güzel güzelliği. Hiçbir insanın hatır hayaline gelmedi cennetin güzelliği diyor Peygamberimiz. Müminler oraya girecekler inşallah ve Allah'ı ayın 14'ü gibi görecekler diyor. Peygamberimiz böyle haber veriyor. Biz de inanıyoruz. Nasıl göreceğim diye söylerseniz oraya git de peygambere sor derim. Evet, ben de öyle söylerim. İnşallah oraya git, peygambere sor nasıl göreceğiz işte diyecek, tarif edecek. Şimdi bak diyecek o da. Yani bunu niye söylüyorum? Allah şekle sığmaz, mekana sığmaz, zamana sığmaz. Nasıl olacak? Oraya gidince göreceksin. <laughs> Oraya gidince göreceksin. Evet, çünkü bunu da şundan söylüyorum. Küllü ma hatara bi balike vallahu gayru zalik. İmam-ı Azam'ın sözü bu. Aklına Allah şeklinden ne geldiyse Allah o değil. Evet, o değil. Allah o değil. Yani şimdi koca kavuklu, sarıklı, ne bileyim elinde kocaman bir asa, şöyle göbeğine kadar sakallı. Asla, asla Allah o değil. Hani bazı yayınlarda, şeylerde, televizyonlarda görürsünüz. Dünyanın çeşitli yerleri artık evinize geliyor. Çocuklarınıza söyleyin, Allah şekle sığmaz, mekana sığmaz, zamana sığmaz, zamana sığmaz. Bu konularda size bilgi verecek Gümüşhaneli Hazretleri. Nasıl olur o zaman? Onlara cevap verecek inşallah zamanla. Evet, onun için söyledim. İnşallah gidince göreceksin nasıl görüleceğini diyorum. Cennet, yani gidince acemilik çekmemeniz için cennet hakkında da bilgi vereceğim. Cennet 8 tanedir.
Birincisi Darul Celal. Darul Celal. İkincisi Darus Selam. Hacca gittiğinizde inşallah Kabe'ye kapısından girdiniz mi öleceksin. Edhilna cennete darel celal. Evet, darus selam. Bu duaları edeceksiniz. Cennetin adlarını söyleyeceksiniz. Kabe'ye soktuğun gibi beni cennetinde sok ya Rabbi diyeceksiniz. Kapıdan girerken Kabe'yi görünce. Kabe'yi görünce yapılan dualar çünkü reddolmuyor. İlk gördüğün zaman geçerli oluyor. Evet, Darul Celal, Darus Selam, Cennetül Me'va, Cennetül Huld, Cennetül Naim, Cennetül Karar, Cennetül Firdevs, Cennetü Adn. En yüksek Cennet-i Adn. Merkezi Firdevs. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem komşu olmak isteyen Firdevs-i Ala'yı isteyecek. Orada ona komşu olmayı isteyin. Mümkün mü efendim ben ne, peygamber ne demeyin. Allah büyük. Hedefinizi büyük tutun diyor Peygamberimiz. Bana giriş kapısından şöyle bir köşede yer yeter demeyin diyor. İsterseniz Allah'tan Firdevs-i Ala'yı isteyin diyor. Bize şey veriyor, ipucu veriyor. Ona göre ya büyük isteyin. Bu da güzel bir şey. Milletlerin ideali büyük olmalıdır. Büyük ideallerle yaşamalıdır. Ona göre kendini yetiştirmelidir. Evet, ucuz şeylerle avunmamalıdır. Her şeyde bir hikmet var. Evet, bu cennetin de 8 kapısı var. Tabii 8 cennet, 8 kapısı var. Eğer peygamberlerin, şehitlerin kapısından girmek istiyorsan sahih olacaksın. Bir Allah için, vatan için Çanakkale'de olduğu gibi, İstiklal Harbi'nde olduğu gibi, işte Malazgirt'te olduğu gibi ne çok yani. Allah için, vatan için, namus için en aziz şeyi olan, makbul şeyi olan canını seve seve akıtan şehit babalarımız gibi, dedelerimiz, atalarımız gibi peygamberlerle aynı kapıdan cennete gireceksen, sen de gerektiğinde buyur dedikleri zaman hiç tereddüt etmeksizin cihada koşacaksın. Böyle olacaksın. Bu ruhla yaşayacaksın. Bu ruhla öleceksin. Bu ruhla ölmezsen diyor Peygamberimiz, cahiliye, putperest Arapların dönemindeki ölenler gibi olursun. Yani vatanın, namusun, dinin, imanın korumak için her an askerliğe hazırım diye bu ruhu her an yaşatacaksın. Miskin, uyuz, böyle aman bana dokunmayan neme gerek, canım kıymeti, malım kıymeti demeyeceksin. Müslüman böyle olur. Atalarımız bu imtihanı şerefle verdiler. Sen de onlara layık bir insan isen, onu ispat etmek istiyorsan, askerliğe çağırdılar mı, çürük raporu almayacaksın. Evet.
Efendim böbreğimde şu var, kalp yetmezliği var. Bunlar Müslümana yakışmaz. Yakışmaz. Koşacaksın. Benim namusumu Cevat Hoca'nın Süleymaniye'de konuşmasını bekleyeceğim diyeceksin. Mehmet beklemese ben konuşabilir miyim? Sen rahat yürüyebilir misin? Namusunu kim koruyor? Sen de onlardan biri olmak için can atacaksın. Bu ruhla yaşayacaksın. Gerektiğinde herkes dedim, herkes. Yaş 7'den 70'e. Evet, bu peygamberlerin kapısından girmek için böyle. İkincisi sahih olacaksın. Sahavet sahibi olanlar da birinci kapıdan üstünde La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyor. O kapıdan peygamberler, şehitler, sahiler girer. Sahih, cömert. Hadi bir şu okul yaptıralım, hastane yaptıralım, yol yaptıralım, çeşme indirelim bir köyümüze dedin mi? Ya ben işte kız gelin edeceğim, oğlan vereceğim falan. Hemen diyecek, alın kardeşim. Ona bir çaresine bakarız deyip koşu koşu amme hizmetine koşacaksın. Sahavet budur. Sahavet budur. Evet, böyle olacaksın. Evet, bu 8 cennet kapısı, cehennem 7 tane, kapısı da 7 tane tabii. Cehennem de Allah ümmet Muhammed'i ondan korusun. Evet, cehennem leza, cehennem leza, hutame, sair, sakar, cahim, haviye. Kur'an-ı Kerim'de çıkardım bunları. Bu adlarla anılıyor. Dikkatinizi çekmiştir herhalde. Cennet 8, cehennem 7. Allah'ın rahmeti gazabından üstün. Öyle diyor zaten Kur'an-ı Kerim'de. Sabakat rahmeti ala gadabi. Evet, Allah'ım benim rahmetim, şefkatim gazabımdan üstündür, üstündür buyuruyor. Biz de öyle bir Erhamur Rahimin olan Allah'a inanıyoruz. Elimizden geldiği kadar dürüst olacağız, gayret edeceğiz. İnsandır, beşerdir, şaşardır. Tam mükemmel insan nasıl olacağız? Olmaya çalışacağız ama olamadığımız zaman da Cenab-ı Hak Erhamur Rahimin deyip umutsuzluğa kapılmayacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Evet, yolumuza devam edeceğiz. Cenab-ı Hak cümlemizin imanını kamil eylesin. Ahlakımızı güzel eylesin. Ömrümüzü uzun eylesin. Rızkımızı helalından bol eylesin. Akıbetimizde hayır eylesin.